Ve Aşık Garip Ozan'la bakın muhteşem bir Çorum turuna doğru çıkıyoruz. Bir fon müziği ve ekranlarda Ozan Garip.
Edirne'den Kars'a, İzmir'den Van'a el uzatın tutunmaya çalışak. Buradan selam olsun binlerce cana, ana baba, torun torba, kırk kuşak, Çorumlular Çorum derde buluşak. Birlik beraberlik olma zamanı, can dostların dostu bulma zamanı. Gayri bir araya gelme zamanı, çağdaşlaşak, çalışarak gelişek, Çorumlular, Çorumlular Çorum derde buluşak. Yazın piknik yapak, kışınsa sohbet, her derken pek hoş olur muhabbet. Yoksa çekilir mi bu zalim gürbet? Kim bilir bu kaşık kaçıncı kuşak? Çorumlular, Çorumlular, Çorum derde buluşak. Bu bir fırsat, medya bize güç verdi. Balka başkan alkışlandı, herkes de gördü. Alevi Sünnisi, Laz Çerkez Kürdü, aramızda dargın varsa barışak, Çorumlular Çorum derde buluşak. Şu üç günlük ömrün gelip geçmeden, Azrail sıfata libas biçmeden, İstanbul'da yaşamaya alışak, Çorumlular Çorum derde buluşak. Türklerin türküsü argı bizdedir, misafirperverlik görgü bizdedir. Gönül yarasına sargı bizdedir, vicdanı gönlümüz ak sütten de ak, Çorumlular Çorum derde buluşak. Velhasılı birliktelik güç demek, güçlü olmak okyanusu geç demek. Uyan artık gönül gözünü aç demek. Bir olarak, bir olarak gelişek, Çorumlular, Çorumlular Çorum derde buluşak. Garip yadigarım Ömer Beyliyim, kardeşlerim köylü, ben de köylüyüm. Karıncalar dostu, Karadağlıyım. Bin kazanak, bir kazandan bölüşek, Çorumlular, Çorumlular Çorum derde buluşak. Buradan Çorum Der Başkanına ve yönetim kuruluna, Çorumlulara, Çorum'da bizi dinleyenlere, Medya TV ekranlarında bize katlanan değerli insanlarımıza saygılar, sevgiler sunuyorum. Görüşmek umuduyla diyorum. Çok teşekkür ederim.